Merhaba. Bugün kelimelerin yolculuğunda gökyüzünü, zihnimizi ve kalbimizi aydınlatan bir kelime var. Işık. Türkçedeki ışık kelimesi çok eski. Eski Türkçede de ışık diye geçiyor. Kökünde parlamak, ışıldamak anlamı var. Yani bu kelime başka bir dilden alınmamış. Türkçenin kendi öz kelimesi. Yüzyıllar boyunca hem gözün gördüğü parıltıyı hem de ruhun aydınlanmasını anlatmış. Anadolu'da bazı yerlerde ateş yerine de kullanılmış. Bugün hala ışığa çıkmak dediğimizde karanlıktan kurtulmayı, özgürlüğe kavuşmayı kastediyoruz. Arapçada nur, kökünde parlamak, aydınlatmak var. Ve aynı zamanda Allah'ın isimlerinden biri En-Nur, yani tüm varlığın ışığı. Kur'an-ı Kerim'de Nur Suresi 35. ayet, Allah göklerin ve yerin nurudur. Burada nur sadece görünen bir şey değil, hakikati aydınlatan ilahi bir güçtür. İngilizce'de light, kökü eski İngilizce leoht. Bugün hala kullanıyoruz. Enlightenment, yani ışıkla aydınlanma. Latince lux. Bugün bilimde ışık ölçü birimi lüks olarak yaşıyor. Yunanca phos. Filosofia kelimesi buradan geliyor. Phos, ışık, Sofia, bilgelik. Yani felsefe aslında bilgeliğin ışığı. Bizim dilimizde ışık olmak, yol göstermek demektir. Bir öğretmen, bir dost için söyleriz. O bana ışık oldu. Tasavvufta ışık evlatları ifadesi vardır. Hakikati gören, kalbiyle gören insanlar için. Batı düşüncesinde ise aydınlanma çağı. Aklın ve bilimin ışığıyla toplumun karanlıktan çıkışı. Işık sadece gözlerimize değil, zihnimize ve kalbimize de yol gösterir. Karanlıkta yönümüzü kaybederiz ama ışık önümüzü açar. Ve bir kalbe düşen küçücük bir ışık bazen bütün hayatı değiştirebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.